Deniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir aylardan Temmuz.
Sus ya sus yeter.
Harbiden ya, başımızı ağrıttın ilayda, bir kamp yapalım dedik. Böyle konuşuyorsun, bir de cırtlak sesin var.
Çok da çirkin söylüyor ya.
Evet ya evet. Yiğit sen mi söyle bir?
Akdeniz. Akşamları.
<laughs> Lan ya.
Ne güzel oynuyor.
Dur dur.
Heh.
Bir ses geldi.
Ne sesi geldi oğlum, öyle bir ses gelmedi.
Ya İlayda git havuza. Hı, pardon denize.
Havuz mu orası?
Özür dilerim.
Ses geliyor. Ben tuvalete gideceğim.
Ya İlayda.
Gidip benle gelsin.
Saçmalama İlayda, sen kızsın, kimse seninle gelemez, tek başına git. Şuradan da 2 dakika balık tutalım.
İlayda ne yapacağız?
Siz balık tutun, ben tuvaletimi yapıp geliyorum.
Tamam.
Ben tutacağım, ben tutacağım Efe gel gel. Ne tuttum ya?
Hoppala. Çiğ somon. Çiğ somonu havada tutarım.
Bana ne, bana ne hile var.
Ne hilesi ya, Allah Allah.
Bana gelmiyor.
Sana birazdan gelir, az kaldı. Ah! Dur bekle.
<laughs>
Bekle, gelince ben sana söyleyeceğim. Gelmek üzere sana. Sana niye hala gelmedi lan? Harbiden ha. Bir garip. Balıklar duruyor. Oğlum ne yapıyorsun? O kadar süre boşuna bekledi.
Bu tarafta daha çok balık var. Aa, ayı!
Lan!
Dur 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 Efe dur dur. Dur.
Ne oldu?
Balta var bende. Sende var mı? Neredesin?
Vardı oğlum. Ayıyla mı savaştı? Ayıyla savaşılır mı?
Evet savaşacağız.
Ateş, ateş. Akdeniz akşamları. Neden vuruyorsun bana? Neden vuruyorsun?
Dur Yiğit, vurma vurma.
Ben sana ne yaptım?
Tamam tamam dur ayı ağlama gel gel tamam gel. Tamam bir dakika anlaşalım.
Isınmak istemiştim oysa ki.
Tamam gel gel. Ayılar
Bizim gibi güzel
Tamam
üşür mü?
insan.
gel otur hadi gel. Hadi gel otur.
Ayılar üşüyor mu ya?
Ben üşüyorum, ben çakma yiyeyim.
Ha ben de bilmiyordum. He.
Ha, çakma mısın? Nasıl çakmayısın ya?
Ne yapıyoruz bakalım? İsimler ne siz arkadaşlar?
Benim Efe, bunun da Yiğit.
Ben dayı memnun oldum.
Memnun oldum senin.
Memnun. Senin ayı yok gibi.
Ayıya gidiyoruz.
Ne ya, Allah Allah. O güzel değil miydi o ayı? Sen de her şeye kız gibi trip atma ya.
Güzeller.
Üf, ayılığını bilmez.
Allah Allah, biz kavgalıyız Ayıyogi'yle.
Dövdüm seni.
Yok, sevdiğim kız da kaçtı.
Abo. Ah deniz akşamları.
Ya yeter şarkıyı kimse söylemesin artık ya.
Şey söylesenize. Sevdiğin kız başkasına var mı?
Başkasına varmış olay yapar.
Neyse arkadaşlar, eğer bir sıkıntınız olursa ben buradayım. 3 defa ayı diye seslenirseniz ben burada olurum. Hadi size iyi oyunlar.
Sanki Selena. Yemin ederim öyle bir şey yok ya. <laughs> Değil mi Yiğit?
Vallahi kral.
Sanki Selena çağırıyoruz.
Harbiden ya. Ayı ayı ayı. Ay dur gelmesin şimdi de.
Hop şöyle. <laughs> Ben şu balığı tutacağım ya, az kaldı. Aha geliyor.
Oh, bir rahatlamışım var ya. Of of of, ne yaptınız bakayım? Atayım şu oltayı biraz.
Ayı geldi İlayda, ayıyla ortaklaşa bir konuşma yaptık.
Niye? Ay derken?
Allah kaçtı.
Lan oğlum vurmazsan osuruk böceği.
Yiğit geldi sana, ne yaptın? Gelmişti.
Gelmedi bana. Gelmedi bana Efe ya.
Ya
Gelmiyor bana.
Gelmişti gelmişti.
Yiğit kim, balık tutmak kim ya?
Geldiğinde bak böyle su birikintisi oluyor. Aa bak birisine geliyor. Kime geldi? İlayda'ya bak.
Geldi Allah tuttum valla. <laughs> Çaldı.
<laughs>
Bana mı çaldı?
Seni kız balığına kaçmış, dayanamaz. Abo İlayda senin şeyini pusuda bekliyor.
<laughs> Aa buraya. Aa. Öyle. Fight. Hadi gel. Hadi gel olta fight'e.
Arkadaşlar bunlar kavga etsin, ben de balığımı tutayım güzel güzel. Sonra balığımı alayım. Balığım gelecek azıcık. Oğlum siz niye kavga ediyorsunuz? Eşşoğlu eş kulaklar.
Benim balığımın altında bekliyor çünkü. Zaten kazanamıyorum.
<laughs> Kıyamam.
<laughs> Gel buraya, gel buraya.
Abo.
Gel buraya. Tamam neyse.
Aha balık geliyor. Geldi. Hoppala. Üçüncü balığı da yapıştırdı Efe baba. Vaha. Şimdi neyse. Size ormanda hayatta kalmayı öğreteceğim. Hazır mısınız?
İşçilik gibi mi yani?
Evet. Şimdi öncelikle ayı geldiğinde Yiğit öyle saldırmaya çalışmayacaksın.
Ha.
Kaçacaksın. Tamam mı? Ayı öyle saldırmakla maldırmakla öldürülmez çünkü.
Niye kaçıyorum ya? Ben onu burada sıkıştırmıştım ben onu.
Aynen sıkıştırmışsın.
Tam burada.
O korkak ayı olduğu için öyle yaptı. Yoksa seni yerdi o. İlayda yapma şunu ya. Allah Allah. Çalıp çalıp duruyor. Bir de köpek balıklarıyla kapışmanız lazım Yiğit.
Yok ben Recep İvedik değilim, kapışamam.
Kapışacaksın İlayda.
Yok yok. Başka şey.
Ya kızım sen Recep İvedik misin? İlayda mısın? Ben anlamadım.
Bird, bird.
Neyse.
Hayda.
Uyku vakti geldi. Şu balıkları da alın.
Garip garip.
İstiyorsanız yiyin.
Kral oha.
Durun.
Ya hepsi sana gitti.
Hoppa! Abo. Yiğit. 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 Orada dur. Orada dur. Tut şunu. Hı! Geldi mi?
Bir daha bir daha. Bir daha.
Buraya düştü dur. Tamam. Bir daha atıyorum.
Hı.
Uyku vakti.
Puh!
Ah.
Nereye gitti?
Bana geldi, havada yakaladım. <laughs> Havada yakaladım.
Ne havada kalın ya. Benim elimde yalan ama var ya, bu tam bir yalancı ha.
Bu ne?
Evet ya.
Elime gelen ne benim? O zaman bu Yiğit'inki. Yiğit'in tuttu balık.
Hayır benim de elimde.
Bu ne?
Senin senin.
Onları ben size attım. Onları ben size attım.
Attı ya Efe.
He, hadi uyku vakti.
Evet hadi uyku vakti.
Arkadaşlar günaydın.
Hadi evimize dönelim ya. Vallahi. Aa, telefonum çalıyor.
Ay.
Alo.
Efe abi ben çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu Ada?
Efe abi, aa, bacağım.
Ne oldu Ada?
Efe.
Lan İlayda koş. İlayda ev nerede? Ev nerede İlayda?
Götürüyorum, bekleyin.
Bulman lazım. Bulman lazım. Çabuk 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 çabuk. Adaya bir şey olmuş. Arkadaşlar adaya bir şey olmuş.
Bence buradan gidilmiyor.
Nereden gidiliyor Yiğit?
Bilmiyorum, bu taraftan gidiyor bence.
Allah. Hey, adaya mı çarpmış? Adı nerede?
Adamımı çarpmış. Pislik araba, yürü hastaneye gidelim.
Kır şunu kır. Çabuk hastaneye gidelim. Allah. Çabuk koşun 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 koşun. Arkadaşlar adaya sanırım bir şey çarpmış. Of ya. Adanın bir yerleri çok fena acıyordu. Acaba araba mı çarptı? Ya of ada ya. Sana sağdan soldan geçerken dikkatli ol diye kaç defa söyledim. Bir aklı karış havada ya. Hemen koşmamız lazım Efe Berke ailesi. Adaya umarım kötü bir şey olmamıştır. De şu izci kıyafetleri falan çıkartalım. Ne oluyor ya? Lan, lan ne yaptınız? Ulan Yiğit. Ulan Yiğit. Benim kız kardeşim orada araba çarpmış, sen hala araba bir şeylere çarpıyorsun. Bir daha Yiğit'e bir şey sürdürmek yasak.
Hayır, yanımıza gelmek için hızlı hızlı.
Arkadaşlar adayımız.
Hadi.
Efe abi, <laughs> bacağım çok kötü acıyor.
Ada doktor nerede? Doktor nerede İlay? Ah burada. Doktor bey.
Efe Bey, adanın durumu iki bacağı da kırılmış, bir de kolları kırılmış. Vallahi durum kötü.
Ne olmuş, ne olmuş peki?
Araba çarpmış.
Hangi araba?
Bir tane kamyonet.
Yeşil mi?
İlayda ne yapıyorsun?
Çok pardon, özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim.
Allah Allah ya.
Eşek ya, gerçekten ya.
İlayda, İlayda sen ne kadar pislik bir kız oldun ya.
Doktor bey çabuk söyle kardeşimizin.
Ne kadar pislik bir kız oldun ya.
Kaç saat ömrü kaldı kardeşimizin? Söyle de ona göre öyle olalım.
Ya ben sana bir iğne yapayım. Hop ah tamam mis gibi. Yiğit sen de iğne ister misin?
Yok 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 yok.
<laughs> Ya tamam tamam, şaka yaptı şaka yaptı, gel.
Teşekkürler, teşekkürler.
Gel gel kalk, saklanma orada, bak bak hamsiye bak, saklanıyor arkadaşlar ya. Gel. Arkadaşlar İlayda sen ne yapıyorsun böyle kafanı büküp?
Bana iğne vurdu.
Ne olmuş?
Benim yine fobim var.
Yapıyor ya bir de sanki bilgisayar kasıyor.
Efe abi, ben çok özür dilerim. Sağıma soluma bakmadığım için. Ben şimdi yürüyemeyecek miyim?
Ya yürüyeceksin de ada. Yani biraz uzun süre olacak bu yani. Bir iki hafta yürüyemeyeceksin.
Aga gerekirse Efe abişle ayaklarımızı veririz sana kardeşim benim. Biz yürümeyiz, sen yürürsün. Baba beni okula gönder.
Ya İlayda abi ne kadar boz konuşuyorsun sen ya.
Bana bakabilir.
Ne kadar boz konuşuyorsun sen ya.
Nerede, bana bakabilir misin?
Ne?
Bir gelir misin?
Ne oldu ya?
Allah'ım yarabbim ya.
Rica ediyorum şurada durur musun?
<laughs>
Eyvallah Yiğit. Eyvallah, gidiyorum ben.
Arkadaşlar.
Yeter ya.
Ada abicim sen şimdi biraz burada dinlen, tamam mı? Sonra biz ne yapacağız? Seni buradan alacağız arabayla getireceğiz. Şimdi ben bir araba bulup geliyorum.
Tamam Efe abi, tamam.
Oy kıyamam sana benim güzel kardeşim ya. Uf ya. Ulan. Çok kötü oldu. O çarpan kişiyi de bulmamız lazım. İlayda. Neredesin?
Efe gel, bende araba var.
Nerede?
Ne? Ne istiyorsun?
Yani fark etmez, bir tane araba olsun yeter yani, 3 kişilik. 4 kişilik.
Al bende var.
Abo bu ne?
Aston Martin.
Abo.
Çok iyidir ha.
Elektrikli bir de.
Uçuyor.
Neyse. Tamam, hemen biz adaya alalım gelelim o zaman. Arkadaşlar adayı şöyle hemen şuraya hop koyalım arabaya.
Efe.
Yiğit hadi bin.
Geldim geldim.
Arkaya koyduk adayı. Nerede?
Ay. Üf, arabanın içi de kıyakmış ha.
Arkadaşlar. Lan. Buraya.
Ada iyi misin? Yavaş ol Efe, yavaş ol.
Sakin ol. Lan bu ne? Ne yaptın? Aa, ailem de yok, yardım edin. Dilim yok, açım. İlayda. Abicim bak ciddiyim. Yani beynin yoksa sana beyin nakli yaptırabiliriz.
Efe neredesin? Ha, bu ne ya?
Yazdıklarına bak Allah'ım yarabbim ya.
Aa, ailem de yok. Yardım edin. He? Dilim yok. Açım. Yazmayı nereden öğrendin okula gitmediysen?
Evet ya, onu unuttum ya.
He. Salak ilayda. Maymun.
Orada bir hata yaptık.
<laughs>
Neyse, ada geldi mi?
Evet doğru çıkarttı onu Yiğit.
Ay, neyse Efe abi, bunu yapanları bulmamız lazım. İntikam.
Evet ya, bunu yapanı bulmamız lazım harbiden. Binin atlayın. Fatih Müdür'ün yanına gidiyoruz.
Yürüsek daha iyi değil mi?
<laughs> Evet, daha mantıklı.
Sürekli araba falan.
Ne?
Biz cool'uz Efe.
Sürekli araba falan benzin gitmiyor mu?
Yiğit.
Ya da bu elektrikli gerçi. Bas Efe.
Şirket var bizim Efe, oradan geliyor. Ha, pardon Yiğit. Yürü.
Şirket ne?
Organizasyon şirketi.
Organizasyon şirketi. Ha, iyisin.
İyisin.
<clears throat>
Evet Fatih Müdürüm.
Bunun gözleri ne olmuş tövbe estağfurullah.
Efecim, adaya olan durumdan haberimiz var yani, sanırım adamı bulmak üzereyiz. Köyün orada saklanıyormuş.
Tamamdır müdürüm. Gelin çabuk köye gidiyoruz çocuklar. Aaaa, çek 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 çek.
Ulan Yiğit sana vermesek miydik şu arabayı? Hiç güvenmiyorum senin sürüşüne de.
Sağ ol Efe, teşekkür ederim ya. Çok naziksin.
Yapacak bir şey yok oğlum. Az önce gözümün önünde çarptın patlattın.
<laughs> İstemsiz oldu. Bir şey söyleyeceğim.
Yalan mı?
Nerede? O.
Oğlum dur yavaş, ne yapıyorsun?
<laughs> Birazcık hızlı gittim herhalde. Bu kesin bu.
Lan!
Şşş.
Lan bana bak lan! Lan dur!
Lan!
Seni var ya oltayla yakalamayan Efe'nin. Hı! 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 Ah!
Abi rahat bırakın, ben bir şey yapmadım, yanlışlıkla yaptım.
Gel buraya dedim sana, benim kız kardeşime sen mi çarptın?
Hapishanede kaç.
Yapmayın bana bir şey, ben bir şey yapmadım.
Aha yakaladım. Tuttum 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 tuttum, gidemez daha fazla. Dur yapma Yiğit, dur yapma Yiğit, yapma. Dur yapma Yiğit, daha fazla vurma, dur dur dur. Yürü lan yürü. Eşşoğlu eşkolak yürü.
Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Ya. Hala ne kaçıyorsun?
Ben bir şey yapmadım abi.
İnsan özür dile. Lan buraya gel, kaçma.
Yürü. Yürü arabaya bin, seni tutuklayacağım. Kız kardeşime çarptın. Tamam Yiğit sakin ol, vurma.
Ben bir şey yapmadım.
Oğlum bak bin. Bin şuraya. Bak al sana.
Tamam, tamam ya, biliyorum ya, ne kadar üzülüyorsunuz.
Yiğit.
Ya lan neyce konuşuyor bu da?
İlayda nerede bu arada?
Bilmiyorum ki İlayda yine Allah. Bu arabada nasıl elektrikli?
Ha, pardon. <laughs> Efe İlayda nerede?
Hop.
Yanlıyor ama ha. Ya hızlı gidiyor çok.
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Kardeşim ben bilerek yapmadım.
Sus konuşma. Böyle mi sürüyordun arabaya?
Bilerek yapma.
He? Al patla. Ah tüh ya, patlamadı. Neyse.
Elektrikli herhalde, akıllı araba ondan.
Evet durdu. Yürü. Yürü. Sağ sağdan sağdan yürü. Seni hapishaneye atıyoruz. Çabuk yürü. Yürü. Eşşoğlu meşgul hain hapis seni. Demir parmaklıklardan bir pencere. Mapushane damında macera.
Hapishane
Parmesan sosis.
sosise salam.
Evet sos ve salam. Bir daha seni araba ehliyeti... Oğlum arabayı kullanmayacaksın, duydun mu? Araba olduğunu görmeyeceğim.
Aa, vurma, acıyor, acıyor, vurmayın, acıyor.
Senin arabanı bağlıyorum. Senin arabanı bağlıyorum, duydun mu? Gel lan buraya. Gel buraya.
Rahat bırakın beni.
Sen katil oluyorsun az kalsın, duydun mu? Duydun mu?
Bırak beni, bırak beni, tamam özür dilerim. Yanlışlıkla yaptığımı söylemiştim zaten size.
Yalan söyleme, yanlışlıkla yapamazsın.
Oğlum ister yanlışlıkla yap, ister istemsiz yap.
Oo, ne haber kızlar?
Lan! Efe dur şuraya, ben geçeyim şunu bir döveyim.
Bak hala kızlar diyor. Yok yok tamam Yiğit hadi gel. Zaten hapishanede. Artık ne yapıyorsa yapsın. Öf Berke ailesi ya.
Eşek herif ya.
Bizi ne kadar sinirlendirdi farkında değil. Hala kızlar mızlar diyor. Deli midir nedir ya? Psikopat.
Değişik ya.
Allah Allah. Böyle insanlar da varmış işte.
Adam da iyi duruyor ha Efe.
Evet evet. Kupra'ya benziyor hafiften. Böyle azıcık daha geri. Lan ileride senin burada ne işin var?
Aa, abi nedir?
<laughs>
Benim de keyif kırıldı.
Ya İlayda sana hiçbir şey olmaz.
Abo.
Gel ATV'de tur atalım İlayda, geçer.
Ulan bu ATV'yi ne ara aldınız?
Ben aldım. <laughs>
<laughs> Neyse Berke ailesi. Bugünlük videomuz bu kadar. Sağ sola çıkan videolarımızı ve ortadan kabul etmeyi. Sağ sola çıkan videoları tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hala hepinizi adım. Görüşmek üzere. Bay bay.